Evet arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar beklediğimiz yağmur geldi. Yağmur gelince hemen Nadas'a başladık. Dün akşama kadar yağmış. Biz de geldik Ankara'dan. Kesek çıkmıyor. Ne kadar işte işletiyoruz işte bir ne kadar yani bir 30 santim var. Bir karışın gene üstü. 414 Alpler eksantrik traktör Başak 105. Tahminim bir 100 dönüm kadar nadasımız var. Nadasımızı yapalım. Havada kararıyor arkadaşlar. Saat 7 civarı. Başak her zamanki gibi yırtıyor. Hemen ayarladım bıçağı. İki cızı gittim. Babama verdim. Arkadaşlar 14 ayna. Güzel de batıyor ya. Bundan sonrası kesek çıkarır. Yeter. De orada su vardı. Babam inşallah suya bas. Baba cızıya girdi öyle indir ya. Devananda motorlar tırmık çekiyorlar sanırım. Karşıda da var iki tane. Erhan abim gidiyor galiba. Erhan Temiz.
Daha ne batacak ya. Süper. Süperin Ali. Burası nohut arkadaşlar. 2 senedir nohutlarımız güzel veriyor. Gerçi bu tarla pek vermedi de. Yavaş baba. Baba bu motor Başak motor. 13-14 gazla işini halledersin. Çok güzel. Kesek çıkmıyor. Telefonum çalıyor.
Kuru ya olsun. Ya gelecek haftada yağmur var, o da helva gibi yapar.
Aynen.
Kuru.
İçeriden çekelim dedik ama maalesef içeriden çekim olmuyor arkadaşlar. Şurada bir suyumuz vardı. Ha burada.
Ha şöyle baba. Az bas şöyle. Dayıyorsun 19-20 gaza. Bu motor Başak motor baba. Bu o kadar gaza gerek yok. 12-13 gazda. Bu traktör nadas yapıyor. Varsa bundan ciğerli buyursun. 5.14, 5.16 hiç fark etmez. Takalım. Neyi takalım? Bıçağı takalım. 5.16'yı emsalleri. 105'ler, 110'lar. Kaldır baba. Şimdi kaldıracağım bak. Hah. Aynen öğrendi. Ora yumuşak, orada gömülüyor. Ona müsaade etmeyeceğim baba. İndir şimdi. Çok güzel. Hava da bayağı karardı arkadaşlar. Neyse dostlarım, bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Ben Yasin Yıldız. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok çok sevinirim. Allah'a ısmarladık.